Güm güm vursun davullar. Bugün bayram günü, çalsın hep sazlar. Durmasın hiç, güm güm vursun davullar. Söylesin diller, coşsun gönüller. Türkümüz okunsun, oynasın eller. Söylesin diller, coşsun gönüller. Türkümüz okunsun, oynasın.
Hazır mıyız?
Türkiye'm, yarim benim Türkiye'm, canım benim Türkiye'm, kanım benim, sevdalımsın Türkiye. Türkiye'm, yarim benim Türkiye'm, canım benim Türkiye'm, şanım benim, sevdalımsın Türkiye.
Ah damat ah! Elektrik parası, su parası, doğalgaz faturası, hele kiranın pırpırı, ah damat ah! Çocuklar büyür, harçlık ister. Bayram gelir, kıyafet ister. Ah damat ah! Aşkla.
Bugün bayram günü, çalsın hep sazlar. Durmasın hiç, güm güm vursun davullar. Bugün bayram günü, çalsın hep sazlar. Durmasın hiç, güm güm vursun davullar. Söylesin diller, coşsun gönüller. Türkümüz okunsun, oynasın eller. Söylesin diller, coşsun gönüller. Türkümüz okunsun, oynasın
Hazır mıyız?
Türkiye'm, yarim benim Türkiye'm, şanım benim Türkiye'm, kanım benim, sevdalımsın Türkiye'm. Türkiye'm, canım benim Türkiye'm, canım benim Türkiye'm, şanım benim, sevdalımsın Türkiye. Türkiye'm, yarim benim Türkiye'm, canım benim Türkiye'm, şanım benim, sevdalımsın Türkiye. Türkiye'm, yarim benim Türkiye'm, canım benim Türkiye'm, kanım benim, sevdalımsın Türkiye.
Samsun canım benim Bayburt, yarim benim İstanbul, halim benim, sevdalımsın Türkiye, sevdalımsın sevdalımsın
Türkiye, Özgem.
Duyamadık. İyi duyamadık. Türkiye'm, canım benim Türkiye'm, kanım benim Türkiye'm, şanım benim sevdalımsın.
Sen Özgem.
Allah Allah. Evet, bir alkış da semazenlerimize istiyoruz. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi, yaratan sensin, yaşatan sensin, nimet veren sensin. Görüyoruz, duyuyoruz. Ya Rabbi, bize sağlık verdin, sıhhat verdin. Sana sonsuz hamdü senalar olsun. Allah'ım bugün Emre kardeşimin ve Özge kardeşimin düğün merasimini hayırlı ve mübarek eyle.
Amin.
Onlara geçim nasip eyle. Her türlü olumsuzluktan, kavgadan, gürültüden, her şeyden onları ve bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Onlara böyle kız, erkek, hayırlı evlatlar nasip eyle. Babaannelerine, anneannelerine, dedelerine böyle boy boy torunlar nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım hepimizin gönlünde muratlar var. Hakkımızda hayırlı olan, dünya ve ahiret olan haklarını bizlere hayırlısıysa nasip eyle ya Rabbi. Çocuğu olmayanlara çocuk nasip eyle. İşi olmayanlara iş nasip eyle. Eşi olmayanlara eş nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım biz bugün gelinimize ve damadımıza 3 tane hediye veriyoruz. Allah'ım onlara secde birlikteliği nasip et. Çocuklar ilk namaz kılmayı annelerinden, babalarından görsün ya Rabbi. Allah'ım onlara sofra birlikleri nasip et. Varlıkta, yoklukta, darlıkta, bollukta birbirlerini anlasınlar. Aynı sofrada anneleriyle, akrabalarıyla, babalarıyla, sevdikleriyle, ağız tadıyla yemek yesinler ya Rabbi. Allah'ım onlara sayfa birlikteliği nasip et. Telefonu da kenara geçip dünyadan, evden uzak kalmasınlar. Kitap okusunlar, roman okusunlar, ayet okusunlar. Aynı ayetin anlamında bu dini yaşasınlar ya Rabbi. Allah'ım bugün şu anda genç kardeşlerim var, annelerim var. Hepimizin elleri duada. Gönüllerimizdeki muratları hakkımıza hayırlı olan nasip eyle ya Rabbi. Ve özellikle yeni kaybetmiş olduğumuz amcamız İbrahim. İbrahim amcamızın mekanını cennet eyle. Geride kalan akrabalarına, sevdiklerine, eşine, dostuna sabırlar nasip eyle. Ya Rabbi günahları varsa affeyle. Ve biz bugün ne kadar eğlensek de, ne kadar yüzümüz gülse de içimizde bir burukluk vardı. Ama İbrahim amcamız öyle güzel bir insanmış ki bu düğünün bile güzel olmasına vesile oldu. Allah ondan razı olsun. Mekanı cennet olsun ya Rabbi. İcabet duara tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Allahu Ekber ve lillahil hamd. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.